Yayınıma hoş geldiniz. Evet, hükümetin özellikle çözmeyi planladığı ve çözeceğine inanılan konuların başında kademeli emeklilik var. Kademeli emeklilikle ilgili gerekli kaynağın oluştuğu ve seçim satım halinde şu anda her an böyle bir durumun olması ihtimali yüksek olduğu bu günlerde bunun çalışmasının da yapıldığı belirtiliyor. Aşamalı bir şekilde gerçekleşeceği belirtilen bu emeklilik sistemiyle ilgili ayrıntıların medyada yer bulmasının ve daha da sık bir şekilde gündeme gelmesinin şu anda tamamıyla o atmosfere dönük bir durum olduğu belirtiliyor. Kademeli emeklilik çıkacak. E Y T ile ilgili tabii ki yaptığımız bütün analizler çıktı. Şimdi kademeli emeklilikle ilgili durumu özetliyoruz. Bir güne, bir haftaya on yıl, yedi yıl, sekiz yıl geç emekliliğin ne kadar yük olduğunu anlatmaya başladık ve kamuoyunda bu konu iyiden iyiye genel medyada yer almaya başladı. Kademeli emeklilik için kararın alınmasıyla birlikte çok daha etkili ve güçlü bir sonuca ulaşılacak. Kademeli emeklilikte aşamalı bir şekilde gerçekleştikçe her şey çok daha anlamlı oluyor. Yani bundan sonraki süreç dediğim gibi çok daha tabii ki olumlu ve çok daha tabii ki sonuç alıcı cümleler ve tabii ki fiili gelişmelere tanık olacağımız bir dönem olacak. Evet, zor değil. Artık gerçekleşecek olan bu husus hepimiz için büyük bir heyecan meselesi. Yani bundan sonraki süreç kademeli emeklilikle ilgili ayrıntıların, kimlerin bu emekliliğe kavuşacağı, kimlerin bu emekliliği tabii ki hak edeceği yönünde olacak. E Y T'yi anlattığım günlerden çok daha heyecanlıyım. Çünkü bu konunun artık nihayete ereceğini görmenin mutluluğunu taşıyorum. Bu konuya yaklaşım E Y T'den çok ama çok daha olumlu. Yani E Y T'yi çok daha zorlu şartlarda taşıdık çözüme. Yani bununla ilgili diyaloğun, karşılıklı anlayışın ve çözümsel tabii ki adımın herkesin faydasına olacağı bu konudaki yargının anlaşılmasıyla. Evet, herkesin faydasına olacak bir gelişme. Kademeli emekliliğin şu anda toplumun ilk üç meselesinden biri olduğunu belirtmek isterim. Bu neden önemli biliyor musunuz? İşe bir hafta arayla, üç gün arayla girenlerin birisi on yıl, on iki yıl, on üç yıl sonra emekli olacak hale gelmesi. Diğeri ise şimdi tabii ki emekli aylığını alıyor ve diğer işinde çalışabiliyor. Bir nevi sigorta diyelim. Faturalarını ödeyeceği bir sigorta emeklilik. Ama çok daha iyi şartlara gelmeli tabii ki emeklilik. Ama bunun için önemli olan bir sürecin başlaması. Kademeli emeklilik için kararın alınmasıyla birlikte artık farklı bir tabii ki tablo karşımıza çıkacak. Kademeli emeklilik aşamalı bir şekilde gerçekleştirildiğinde hepimiz için önemli bir ivmeyi ortaya koyuyor. Kademeli emeklilik iki bin ila iki bin sekiz arası. Tahminimce iki senelik dört periyotta emeklilik daha yakınlaştırılacak. Yani emekliliği önceleyen sistem. Bunu çok daha evet etkili bir şekilde anlatmaya devam edeceğiz. Değerli izleyenler, Bu iş artık gündem oldu. Geri dönüş yok. Tek eksik sizlerin desteğini çoğaltmanız. Kademeli emeklilik konusuna sahip çıkın. Görüşmek üzere.